Merhabalar, ben Profesör Doktor Esra Akın. İyi insan kimdir? İyi insan ne ile olanaklıdır? Sizlere bu başlıklardan bahsedeceğim. Her birimiz yaşam alanlarımız içerisinde iyi insanlarla bir arada olmayı dileriz. Özellikle temasta olduğumuz, hatta yakinen hayatımızda yer bulan bireylerin kötülükleriyle karşılaştığımızda belki de derinden üzüntüler içerisinde karşılarız bu yaşadığımız durumları. Peki iyi insan nasıl olunur? İyi insan sadece kendi iyiliğimizi öncelemediğimizde, başkalarının da iyiliğini önemsediğimizde, iyilik yapmanın bizim değerler sistemimizde anlam bulduğunda ancak olunur. Şöyle ki, eğer siz yaşamınızda temas ettiğiniz bireylerin iyiliğini düşünerek onlara doğrulukla, dürüstlükle yaklaşırsanız, onların gönenci için mücadele ederseniz sadece iyi bir insan olmazsınız. Siz yaşamınızda temas ettiğiniz bireyler dışında temas etmediğiniz, hiç tanımadığınız, hiçbir bağlantınızın duygusal olarak bir aktarımınızın olmadığı bireylerin de iyiliği için mücadele ederseniz ve bu gerçekleştirmiş olduğunuz iyilikler sizin değerler sisteminin de etik ilke ve değerlerle şekillenirse ancak iyi bir insan olabilirsiniz. Şöylesi bir atasözü vardır. İyilik yapın, denize atın. Balık bilmezse Halik bilir. Hayır efendim, Halik de bilmesin. İyiliğin olduğu yerde bilinip bilinmemesinin, iyiliğin olduğu yerde o kişiyle herhangi bir temasımızın olup olmaması anlamlı değildir. Ve iyiliğin olduğu yerde asla ve asla çıkar kavramı söz konusu değildir. Sadece insan olmanın getirisi vardır.